Eve komşumuz geliyor. İyi seyirler. Of hayır, bugün çok kötü bir gün. Bugün eve misafir geliyor. Of hayır, misafiri ben hiç sevmiyorum. Hatta inşallah alt komşumuz değildir. Of neyse, en iyisi mutfağa gideyim. Ve oradaki asansöre bineyim. Ya kim buraya bir kağıt parçası bıraktı ya? Oh, elime yapıştı. Oh. Bip. Ay çok güzel bir gün. Ama o gel, o misafir gelmeseydi çok mutluydum. Arkadaşlar şuradaki resmi görmeyin. Oradaki benim çünkü. Öf ya. Bu, bugün misafir gelmeseydi keşke. Kızım neredesin? Bugün eve misafir geliyor. Arkadaşlar şöyle tüyler şey olmuş. Kızım neredesin? Anne görmüyor musun? Buradayım. Ah kızım ödümü kopardım. Bugün eve misafir geliyor. Ah, evet o kısmı ben söyleyecektim kızım. Olsun anne, ben söylesem ne olacak? Ah, hadi ben yemek hazırlıyorum. Ay acaba tavuklu salata mı yapsam yoksa pırasa mı? Ay pırasa olmaz. Pırasa neydi arkadaşlar, unuttum. Avokado da sever bir kadındı ama avokado seviyor muydu ya? Neyse bir, birkaç tane ku- kurabiye alayım şuradan. Oh. Din don, din don. Kızım kapıyı açar mısın? Tamam anne. Ay hoş geldiniz. Buyurun içeri. Ay ne kadar naziksin böyle sen. Ben senin böyle olduğunu tahmin etmemiştim. Hem ayakkabıları nereye çıkarıyoruz derseniz şuraya çıkarabilirsiniz. Ay ne kadar nazik. Tamamdır. Kızım gel hadi. Geliyorum anneciğim. Oo. Oo.
Üf ya, inşallah o değildir demiştim ama o çıktı. Bir şey mi dedin? Bir şey mi dedin? Yok yok, bir şey demedim. Ayakkabıları nereye çıkartıyoruz? Sol tarafa. Tamam. Tatlım, senin annen nerede? Şey, mutfakta. Kız. Ay, ödümü kopardın kız. Kız sen ne yapıyorsun? Ben yiyecek hazırlıyordum siz geliyorsunuz diye. Sen avokado seviyor muydun? Evet, çok seviyordum ya. Hem de nasıl? Bu da ne? O şey asansör. Aa, ne kadar güzel bir asansörünüz varmış kız. Ay, şuradaki asansör de çok güzel. Kız siz zenginsiniz ha. <laughs> Yok yok değiliz. Sadece biz onları aldık. Hmm. Ben asansöre, asansörle yukarı çıkıyorum o zaman. Hadi o zaman görüşürüz. Görüşürüz canım. Anne gidiyor muyuz da görüşürüz diyorsun? Hayır evladım, sadece üst, üst kata çıkıyorum. Vay. Vay anasına ya. Vallahi yatak odası da ne kadar büyükmüş ya. Arkadaşlar pardon, küçük bir şey oldu. Şöyle parmağım geldi. Ay ne kadar güzel bir eviniz var. <gasps> Ay kız. Böğürtlen bu senin... Kız Böğürtlen bu senin yatağın mı? Evet. Evet Gricik, Gri teyze. Gricik teyze. Ay. Ay yatağın ne kadar güzelmiş Böğürtlen. Ay sağ ol. Arkadaşlar dikenli mi olsa? Bence Böğürtlen olsun. Ay nasılmış? Ay çok güzelmiş. Çok güzel ya. Ee, yemeği nerede yiyeceğiz? Şey ben ne, e, nerede yiyeceğinizi bilmiyorum. Burada masa da yok ma maşallah. Fakiriz biz. Yok ya, siz zenginsiniz bence. Ay sağ ol canım, biz zengin değiliz. Biz zengin değiliz. Yok ya, siz zenginsiniz. Ben yerde yerim. Yok ya, dökülmesin. Yok yok, ben dökmeden yerim. Hadi ben yere oturdum. <laughs> Çok naziksin. Ay sağ ol canım ya. Ay.
Ay. Ay ne kadar zenginler ya. Ay bildiğin zengin bunlar ya. Gerçekten zenginler bunlar. Bir ses mi duydum? Arkadaşlar kamerayı şöyle şöyle miniş gibi sallıyordum neredeyse. Allah. Hadi bence minişle oynayalım. Senin minişin var mı ki? Var var. Yok mu sandın? Vallahi yok sandım ha. Bende sadece beş tane var. Bende de beş tane var. Yani altı taneydi. Beş tane oldu. iki, üç, dört, beş. Evet. Arkadaşlar bir tanesini nereden kaybettim biliyor musunuz? Yatağımda e, bir tane minişi bunlardan şöyle atıyordum. E, kay kayboldu. O da fildi. Aa, ne kadar minişim var. Bir de fil minişim vardı ama e, kayboldu. Aa, çok güzelmiş. <gasps> Bunlar oradaki çizgi filmden mi? Evet, onlar oradaki çizgi filmden. Bak bu güneş, bu bulut, bu patron olan mormuş, mormuş işte. Bu da baykuş, bu da pembiş. Ne kadar harfi var değil mi? Miş miş miş, muş muş muş. Evet ya, çok fazla değil mi? Ben senin yaramaz olacağını zannediyordum. <laughs> Hiç yaramaz olur muyum? <laughs> Hadi bence burada bir grup olsun ve oradaki grupta da e, çok güzel bir şey yapmaya çalışıyorlarmış. Yani çok ama çok güzel, yani diğer gruplardan daha da güzel bir grup yapmaya çalışıyorlarmış. Tamam, hadi yapalım o zaman. İlk önce şöyle bir daire olacaklar. Ay daire e, içi dolu olan olmuyor muydu? Ay pardon, şey çember olacaklar. Tamam hadi çember yapalım. <laughs> Arkadaşlar şurada minişler görüyorsanız ben şey minişlerle bir şey oynuyordum da ondandır. Yani ondan. O yüzden. Biliyor musun, evde başka birisi olmadan ben çok kötü oynuyorum. Yani sıkılarak oynuyorum. Ben de biliyor musun, keşke yanımda böğürtlen olsa diyordum. Ben de keşke yanımda bulut olsa diyordum. <laughs> Hadi o zaman oynatalım. Ben mavi olan olacağım. Hmm, o zaman ben de patron olacağım. Tamam. Patron bey. Ay pardon.
Patron bey, siz nasıl bir grup yapmayı düşünüyorsunuz? Bizim grup grup değil mi işte ya? Yani bu grup yeterli değil. En, en az altı miniş lazım. Yani şuraya da miniş lazım. Aslında doğru söylüyorsun. Diğer minişleri kim oynatacak bilmiyorum. Ben oynatabilirim. Diğer kalanları da sen oynatırsın. Yani pembişi sen oynatırsın. Tamam. Pardon da burası bir grup değil mi? Evet grup ama e, ne diyoruz anlamadım ben. E, benim eve gitmem lazım patron. E, senin eve gitmemen lazım. Ama neden? Çünkü saat dokuz buçukta gidiyoruz biz, unuttun mu? Burada yirmi dört saat kalıyoruz. Aa doğru. Doğru. yirmi dört saat kalıyoruz. Pardon da. Ay ben oynatabilir miyim? Tabii ki. Pardon da yirmi dört saat kalıyorsak niye dokuz buçukta gidiyormuşuz? Ee, yirmi dört saat kalmak için e, geceden sabaha, sabaha doğru şey yapmak lazım. Öyle eve gitmek lazım. Aa, aslında patron doğru söylüyor. Yani yirmi dört saati bilmiyor musunuz siz? Gece, geceden sonra gündüz geliyor. Yani gündüz, gündüz gidiyoruz biz. Yani yirmi dört saat sonra. Yani yirmi dört saatten sonra. iki saat sonra. Ya pardon da siz ne diyorsunuz ya? Benim hakkımda bir şeyler sinsi sinsi konuşamazsınız. Sen daha beş, on beş yaşındasın. E buradaki herkes on beş yaşında değil mi iş yerine başlamak için? Tabii ki de öyle. Ama ilk önce birilerinin, yani tabii ki de öyle. Ama herkes, yani tabii ki de on beş yaşında herkes. Ama ben onlardan, yani hepinizden bir yaş büyüğüm. Çünkü ben on altı yaşındayım. Oo, ne kadar uzunmuşsun be. Evet, ne kadar uzunmuşsun. Çocuklar kahvaltıya gelin. Bir de griyecik. Ay ne kadar güzel oynuyor bu çocuklar ya. Hadi güzelce toplayın, güzelce yemek yiyin. Ondan sonra güzelce oynarsınız. Tamam anneciğim. Tamam Bulut'un annesi, yani Griyecik teyze. Hadi kutunun içine koyalım. Kutunun içine koymak için şöyle açmak gerek. Heh.
Tamamdır. Arkadaşlar bu arada bu kutu şey miniş kutusu. Bu yüzden şey yapıyorum. Hadi bunu ben koyuyorum. O zaman ben de patronu koyuyorum. Aa, patron en son değil miydi? Çünkü en üstte olması gerek. Ah doğru. O zaman ben de şunu koyuyorum. Tamam, ben de güneşi koyuyorum. O zaman ben de pembişi koyuyorum. Ve en sonunda patron. Hadi kapağını kapatalım. Tamamdır. Bu arada yemek için ıı, avokado hazırladım. Tamam tamam ben avokado yerim. Ben avokado hiç sevmiyorum. Ben de sevmiyorum ya. O zaman size avokado vermiyorum. Yemeği yedikten sonra. Hadi minişliği çıkartalım ma- madem yemeği bitirdik. Evet, minişliği çıkartalım bence. Durun çocuklar, burada daha tabaklar var. Arkadaşlar benim tabak oyuncaklarım vardı. Ama şey bir tane poşette vardı. O poşeti e, ben hazırlamamışım. Bu yüzden gelip yani ge- ge- şey yapamadım. Bu yüzden kusura bakmayın. E, ama tabaklar varmış gibi düşünebilirsiniz. Durun durun, daha tabak yıkayacağız biz. Ve şey biz tabak yıkarken birazcık bir şeyler konuşacağız. Bu yüzden siz oyun oynarken biraz zorlanabilirsiniz. Aa, doğru aslında. Evet çocuklar, biz tabakları yıkadığımız için siz rahatsız olabilirsiniz. Hadi gel gricik, biz tabakları toplayalım. Ben bunu aldım. Ben de bunu aldım. Şunu aldım. Sen de diğerini alırsın. Tamam hadi. Bulaşıkları yıkadıktan sonra. Anne, yıkadın mı bulaşıkları? Evet, yıkadınız mı? Yıkadık. Yıkadık. En iyisi biz bir şeyler yapalım. Şurada durayım ben. Kız oraya ben geçecektim. Tamam tamam. Kız bunlar ne ara bir şeyler yaptılar. Kız bunlar. Kız benim böğürtlen var ya. He, ne olmuş? Senin böğürtlen ne olmuş? Benim böğürtlen şey, senin çocuğu çok ama çok şey sandı. Yaramaz sandı. Ve böylece video biter. Görüşürüz. Bence eğlenceli bir video oldu ve görüşürüz.